Türk Borçlar Kanunumuzun 58. maddesi şu şekildedir. Haksız fiillerden doğan borç ilişkileri, sorumluluk, özel durumlar, kişilik hakkının zedelenmesi. Madde 58, kişilik hakkının zedelenmesinden zarar gören, uğradığı manevi zarara karşılık manevi tazminat adı altında bir miktar para ödenmesini isteyebilir. Hakim, bu tazminatın ödenmesi yerine, diğer bir giderim biçimi kararlaştırabilir veya bu tazminatı ekleyebilir, özellikle saldırıyı kınayan bir karar verebilir ve bu kararın yayımlanmasına hükmedebilir. Gerekçe. Türk Borçlar Kanunu'nun 58. maddesinin gerekçesi şu şekildedir. 818 sayılı Borçlar Kanunu'nun 49. maddesini kısmen karşılamaktadır. Tasarının iki fıkradan oluşan 57. maddesinde, kişilik hakkının zedelenmesinde manevi tazminat düzenlenmektedir. 818 sayılı Borçlar Kanunu'nun 49. maddesinin kenar başlığında kullanılan 3. Şahsi menfaatlerin haleldar olması şeklindeki ibare, tasarının 57. maddesinde, 3. Kişilik hakkının zedelenmesi halinde şeklinde değiştirilmiştir. 818 sayılı Borçlar Kanunu'nun 49. maddesine, 4 Mayıs 1988 tarih ve 3444 sayılı kanunla eklenen ikinci fıkrası gereksiz görülerek, tasarının 57. maddesine alınmamıştır. Gerçekten, 818 sayılı Borçlar Kanunu'nun 43. ve tasarının 51. maddeleri uyarınca, hakim tazminat miktarını belirlerken, hal ve mevkiin icabını, durumun gereğini, yani saldırının kişilik hakkı zedelenen kişinin manevi kişilik değerlerinde sebep olduğu eksilmeyi göz önünde tutmalıdır. Bu eksilmenin ise, sıfatı ve makamı daha yüksek ve ekonomik durumu daha iyi olan taraf bakımından çok, diğer taraf için az olduğu şeklinde bir kurala bağlanması yanlış olur. Bu nedenle, tasarının 57. maddesinde, hakimin manevi tazminat miktarını belirlerken, tarafların sıfatını, işgal ettikleri makamı ve diğer sosyal ve ekonomik durumları da dikkate alması gerektiğinin belirtilmesinde bir zorunluluk yoktur. Ayrıca, bunların maddede gereksiz yere tekrar edilmesi, herkesin kanun önünde eşit olduğu ilkesine de aykırı görülmüştür. TBMM tartışma ve kabul metni. Başkan, madde üzerinde iki adet önerge vardır, geliş sıralarına göre okutup aykırılıklarına göre işleme alacağım. Halil Ünlütepe, Afyonkarahisar. Sayın Başkan, çok teşekkür ediyorum ilginize. Yakışıyor size başkan, yakışıyor. CHP sıralarından alkışlar, AK Parti sıralarından gürültüler. Başkan lütfen sayın milletvekilleri. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığına. Görüşülmekte olan, Türk Borçlar Kanunu tasarısının 58. maddesinin madde başlığının, kişilik hakkının ihlali olarak düzeltilmesini.
Birinci fıkrasında yer alan, zedelenmesinden, ibaresi yerine, ihlal edilmesinden, ibaresinin yazılmasını. İkinci fıkrasında yer alan, bu kararın yayımlanmasına hükmedebilir, ibaresi yerine, bu kararın basın yoluyla yayınlanmasına hükmedebilir, ibaresinin yazılmasını. Maddeye metninin üçüncü fıkrası olarak, kişilik hakkının ağır bir şekilde ihlal edilmesi halinde, zarar görenin yakınları da yukarıdaki taleplerde bulunabilirler. Hükmünün eklenmesini arz ve talep ederiz. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na. Görüşülmekte olan Borçlar Kanunu tasarısının 58. maddesinin kenar başlığındaki, kişilik hakkının zedelenmesi, ifadesinin, kişilik hakkının saldırıya uğraması, şeklinde, madde metninin de. Madde 58 Kişilik hakkının saldırıya uğramasından zarar gören kişi, uğradığı manevi zarara karşılık manevi ödens olarak bir miktar para ödenmesini isteyebilir. Hakim, bu ödencenin ödenmesi yerine, başka bir giderim şekli kararlaştırabilir veya bunu ödenceye ekleyebilir, özellikle saldırıyı kınayan bir karar verebilir ve bu kararın basın yoluyla ilanına hükmedebilir. Şeklinde değiştirilmesini teklif ederiz. Başkan Komisyon önergeye katılıyor mu? Adalet Komisyonu Başkanı Ahmet İYİMAYA, Ankara, katılmıyoruz Sayın Başkanım. Başkan Hükümet katılıyor mu? Adalet Bakanı Sadullah Ergin, Hatay, katılmıyoruz Sayın Başkan. Başkan Ali Rıza Öztürk, Mersin Milletvekili, önerge hakkında söz istemişlerdir. Buyurun. Ali Rıza Öztürk, Mersin, Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, 58. Maddede verilen değişiklik önergesiyle ilgili söz almış bulunuyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. 58. Maddenin değişiklik önergesine ilişkin gerekçelerimize çok ayrıntılı bir şekilde önergemizde yer verilmiştir, merak eden arkadaşlarımız okuyabilirler. Burada esas olarak borçlar hukuku kurumuna daha henüz girmemiş, tam oturmamış, kişilik hakkının zedelenmesi, tanımının borçlar kanununa girmiş olması nedeniyle bunun değiştirilmesini önerdik, daha ziyade, kişilik hakkının saldırıya uğraması, tanımının daha doğru olduğunu söyledik. Bu konuda zaten 56. NCI maddedeki değişiklik önergesi ayrıntılıdır. Ben bu vesileyle hemen şunu belirtmek istiyorum, tabii meclis başkanımız izin verirlerse, çekle ilgili de düşüncelerimizi söylemek istiyorum. Değerli arkadaşlarım, hukuksuzluğun kural haline geldiği bir ülkede hukuku inşa etme görevinin başta Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin asli görevi olduğunu hiçbir zaman aklımızdan çıkarmamamız lazım. Çünkü, millet iradesinin tecelli ettiği en yüksek organ Türkiye Büyük Millet Meclisi ise eğer, bu ülkede de hukuksuzluklar kural haline gelmişse, buna öncelikle Türkiye Büyük Millet Meclisi karşı çıkacak ve dolayısıyla da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin her üyesi buna karşı çıkmak durumundadır. Bundan rahatsız olmamak gerekir. Aksine, hukuksuzluklara karşı çıkmak bence saygı duyulması gereken bir tavırdır. Yok gündemle ilgili değildir, gündemle ilgidir, yok şununla ilgilidir, yok bununla ilgilidir gibi bir takım suni şeylerle insanların söz haklarını kesmek doğru değildir. Değerli arkadaşlarım, şimdi bakın burada çok ciddi bir kanunu görüşüyoruz, Borçlar Kanunu.
Tabii, ben 3. bölüm üzerindeki görüşlerimi açıklayacağım, bu kanunun neden ihtiyaç haline geldiğini, o konuda düşüncelerimi söyleyeceğim ama bugün toplumun temel ihtiyacı olan bir durum söz konusu. Bugün gerçekten toplumda çek mağduru denilen karşılıksız çek keşide etme suçundan dolayı hapse girmiş, evinden barkından ayrı yaşayan hatta kaçak durumda yaşayan insanların durumu sizin içinizi hiç acıtmıyor mu? Şimdi, çekle ilgili olayı, ekonominin dalgalanmaması adına karşılıksız çek keşide etme suçunu savunmak mümkün mü? AKP'deki hukukçu arkadaşlarıma soruyorum, bu karşılıksız çek keşide etme suçunu getirmeye çalışan ceza hukuku hocasını komisyonda sordum. Hatta Türk Ticaret Kanunu'nun Bilim Komisyonu Başkanı Ünal Tekinalp'in geçen gün Dünya Gazetesi'nde bir beyanatı var, karşılıksız çek keşide etme suçunun çağ dışı olduğunu söylüyor. Şimdi değerli arkadaşlarım, Yılmaz Tunç, Bartın, ne zaman konuldu bu suç? Ali Rıza Öztürk, devamla, ne zaman konulduğunu açar okur, bakarsın, sağa sola laf atacağına bunlara bakarsın. Biraz da böyle sağa sola şey yapacağına biraz okuyacaksınız. Madem milletvekili oldunuz okuyacaksınız. Değerli arkadaşlar, bakın, bakın değerli arkadaşlar. Recep Koral, İstanbul, sen biliyor musun onu? Ali Rıza Öztürk, devamla, dinlersen anlatırım, sen öğrenirsin. Şimdi, değerli arkadaşlarım, bakın, Türk Ticaret Kanunu'nda çek tanımlanmıştır. Çek, Türk Ticaret Kanunu'nda kayıtsız ve şartsız olarak belirli bir bedelin ödenmesi emrini içerir. Bono ise kayıtsız ve şartsız olarak belli bir bedelin ödenme taahhüdünü içerir. Yani her ikisi de Türk Ticaret Kanunu'nda tanımlanmış kambiyo senedi niteliğindedir. Birisi, taksitli ve vadeli alışverişin ödeme aracıdır yani bono. Diğeri ise, çek ise nakit yerine geçen hemen ödeme dediğimiz bir araçtır. Uygulamada çekin sanki taksitli veya uzun vadeli bir alışverişin aracı olarak kılınmış olması yasanın çeke tanıdığı, yüklediği yükten daha fazla bir yükün yüklenmiş olması alışılmış, kural haline getirilmiş. Şimdi, çeki biz Türk Ticaret Kanunu'ndaki anlamını çekmeye çalıştığımızda, oradaki görevini yüklemeye çalıştığımızda, çekin ekonomiyi allak bullak edeceği söyleniliyor. Şimdi, bu komisyon, Adalet Komisyonu Başkanı dahil, Adalet Bakanlığı dahil yanılmıyorsam karşılıksız çek keşide etme suçunun suç genel teorisi içerisinde yeri olmadığını, modern ceza hukuku içerisinde yeri olmadığını kabul ediyorlar ancak Ali Babacan Beyefendi, istemediği nedenle karşılıksız çek keşide etme suçunun suç olmaktan çıkarılmaması gerektiğini düşünüyorlar. Gerekçe ne? Gerekçe, ekonomide dalgalanmalar olmasın. Değerli arkadaşlarım, çekin alacağın tahsilini garanti altına alma gibi bir fonksiyonu yoktur. O zaman bononun alacağını nasıl garanti altına alacaksınız? Hatta çekten ve bonodan daha kuvvetli bir belge niteliği taşıyan mahkeme ilamına bağlı alacağı nasıl garanti altına alacaksınız?
Şimdi, burada düşünülmesi gereken şey şudur. Mikrofon otomatik cihaz tarafından kapatıldı. Başkan Sayın Öztürk, lütfen tamamlayınız. Ali Rıza Öztürk, devamla, 1985 yılına kadar çek kanunu yoktu, yani karşılıksız çek keşide etme diye bir suç tanımlanmamıştı. Peki, 1985 yılına kadar bu ülkenin ekonomisi yok muydu, ülke allak bullak mı oldu? 1985 yılında bu çek kanunu çıkarıldı, 3 kez değişiklikler yapıldı, sorun çözüldü mü değerli arkadaşlarım? Sorun çözülmedi. Demek ki mesele, ceza getirmek değildir. Bugün, Şili, Bolivya ve Arjantin dışında hiçbir modern ülkede, çağdaş ülkede karşılıksız çek keşide etme suçu yoktur. Bakın, bugün, Yargıtay 10. Ceza Dairesi'nde 2008 yılından devreden dosya sayısı 25.683 olmuş, 2009 yılında karara bağlanan 12.000 olmuş, 2009 yılında gelen dosya 9.579. Şu anda tabii Temmuz ayı rakamları bunlar, Sayın Bakanlık öyle verdi. Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığında bekleyen, hala inceleme bekleyen dosya sayısı 58.188. Değerli arkadaşlarım, mahkemeler keza öyle, 81.540 dosya karara bağlanmış, temyiz edilmemiş. Mikrofon otomatik cihaz tarafından kapatıldı. Ali Rıza Öztürk, devamla, 170.608 dosyada halen yargılama devam ediyor. Şimdi, ekonomi allak bullak olacak gerekçesiyle hiç de doğru bir gerekçe değil, bunda ısrar etmek doğru değildir. Karşılıksız çek keşide etme suçu suç olmaktan çıkarılarak çek kanunu meclise getirilmelidir, acilen getirilmelidir, halkın beklentisi karşılanmalıdır diye düşünüyorum, saygılar sunuyorum. CHP sıralarından alkışlar. Başkan teşekkür ediyorum. Önergeyi oylarınıza sunuyorum, kabul edenler. Kabul etmeyenler. Önerge kabul edilmemiştir. Diğer önergeyi okutup işleme alıyorum. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na. Görüşülmekte olan, Türk Borçlar Kanunu tasarısının 58. maddesinin madde başlığının, kişilik hakkının ihlali olarak düzeltilmesini. Birinci fıkrasında yer alan, zedelenmesinden, ibaresi yerine, ihlal edilmesinden, ibaresinin yazılmasını. İkinci fıkrasında yer alan, bu kararın yayımlanmasına hükmedebilir, ibaresi yerine, bu kararın basın yoluyla yayınlanmasına hükmedebilir, ibaresinin yazılmasını. Maddeye metninin 3. fıkrası olarak, kişilik hakkının ağır bir şekilde ihlal edilmesi halinde, zarar görenin yakınları da yukarıdaki taleplerde bulunabilirler. Hükmünün eklenmesini arz ve talep ederiz. Faruk Bal, Konya ve arkadaşları. Başkan Komisyon önergeye katılıyor mu? Adalet Komisyonu Başkanı Ahmet İYİMAYA, Ankara, katılmıyoruz Sayın Başkanım. Başkan Hükümet katılıyor mu? Adalet Bakanı Sadullah Ergin, Hatay, katılmıyoruz Sayın Başkanım. Başkan Alim Işık, Kütahya Milletvekili. Buyurun Sayın Işık. Alim Işık, Kütahya, Sayın Başkan, çok değerli milletvekilleri, hepinizi saygılarımla selamlarım. Senaryo aynı, komisyon başkanı katılmıyor, Sayın Bakan katılmıyor, dolayısıyla burada ne söylersek söyleyelim, hangi doğruyu sizinle paylaşırsak paylaşalım sonucun değişmeyeceği baştan belli olsa da biz doğruları söylemeye devam edeceğiz.
Oktay Vural, İzmir, bu defa değişecek gibi. Ali Mışık, devamla, bu defa değişeceğe benziyor. Sayın Bakan ile Sayın Komisyon Başkanı umarım bu haklı gerekçelerle önergemizi destekler, dolayısıyla siz değerli milletvekilleri de bunu onaylarsınız. Değerli milletvekilleri, biraz önceki 51. Madde üzerinde yaptığım konuşmada mikrofon kapandığı için tamamlayamadığım son bölümü öncelikle sizlerle tekrar paylaşmak istiyorum. Benden önceki çok değerli hatiplerin de dile getirdiği gibi, bugün ülkemizin en büyük sorunlarından birisi yaklaşan mübarek Kurban Bayramı öncesinde bayramı evinde geçiremeyerek cezaevinde çek suçlusu olarak yatan insanların ve memleketini, kaçarak hapishaneye girmemek için terk etmiş insanların dramıdır. Sayın Adalet Bakanı'na buradan bir kez de ben sesleniyorum, bu insanlara bayram öncesinde, bir sorumluluk anlayışı içerisinde, bir müjde verebilecek misiniz? İkincisi, son dönemde, özellikle AKP iktidarı döneminde icra müdürlüklerinin sayısı ne kadar yükselmiştir? Son 2 yılda yeni kurulan icra müdürlükleri hangi illerde ve sayı olarak nereye yükselmiştir? Bunun bir anlamı var, bu ülkede, insanlar, borçlarını zamanında ödeyemedikleri için ki hepsi iyi niyetli esnaf, tüccar, sanayici, çiftçi ama ellerinde olmayan nedenlerle yaşanan ekonomik krizin çok ciddi etkileri sonucunda bu noktaya gelmişlerdir. Bunun da kamuoyu tarafından mutlaka cevabının verilmesi gerektiğini düşünüyorum. Diğer yandan, 2009 yılının ilk yarısında yeni kurulan şirket sayıları geçen yıla göre %21 oranında azalmış, diğer taraftan kapanan şirket sayıları da %2,5'luk bir artışla 6.000'i aşmıştır. Her işletmede çalışan birkaç insan düşünüldüğünde işsizliğin ve gelinen noktanın ne kadar ciddi olduğunu bu rakamlar da bir kez daha teyit etmektedir. Yine aynı dönemde inşaat sektöründe ciddi anlamda gerileme ortaya çıkmış, inşaat ruhsatları sayısı geçen yılın aynı dönemine göre %10 azalmıştır. Dış borç anapara ve faiz ödemeleri de 2009'un ilk 8 aylık döneminde 7,6 milyar TL yıl geçen yıla göre %31 oranında azalmıştır. Yani ülke geçen yıl daha iyi dış borç ve faiz ödemesi yapabilirken bu sene bunu da yapamamıştır. Önümüzdeki yıllar, ödenmeyen bu borçların ödeneceği düşünüldüğünde, daha zor geçeceğe benzemektedir. Yine, 2009'un ilk 8 aylık döneminde taşıt kredilerinde %27 oranında azalmaya karşın, kredi kartları tutarında %10, tüketici kredileri toplamında da %2'ye yakın artış söz konusudur. Çok dramatik verilerden birisi de, tasfiye olunacak tüketici kredileri %183, kredi kartları tutarı ise %88 artışla 4 milyar TL'ye dayanmıştır. Bunlar bu ülkenin gerçeği. Peki, kazanan olmamış mı? Kazananlar var. Bu dönemde en büyük kazancı, %25'lere varan artışla yabancı para kredilerinin verildiği mevduat bankalarıdır. Yani bankalar kazanmış, bu ülkenin suçsuz, günahsız evlatları batmıştır. Değerli milletvekilleri, önergemizde, Sayın Katip üyemizin de okuduğu şekliyle, birkaç önemli konuyu sizlere, düzeltme amacıyla sunduk. Bunlardan birisi, zedelenmesinden, ifadesi yerine, ihlal edilmesinden, ifadesini öneriyoruz.
Çünkü, hakkın zedelenmesi, deyimi isabetli bir deyim değil, buna karşın, hakkın zedelenmesinden çok, hakkın ihlal edilmesinden söz edilmektedir. Yaşayan Türkçe'de bu kavram daha yaygındır. Bu nedenle birinci fıkrada bu değişikliği önerdik. İkinci fıkrada yaptığımız önerinin gerekçesini şöyle söyleyebilirim, tasarının 49. Maddesindeki gibi burada da basın yoluyla yayın vurgulanmalıdır. Yayının nasıl yapılacağı mevcut tasarıda belirtilmemiştir. Basın yoluyla. Mikrofon otomatik cihaz tarafından kapatıldı. Başkan Sayın Işık, lütfen tamamlayınız. Alim Işık, devamla, teşekkür ederim Sayın Başkan. Aksi takdirde, kararın nasıl yayınlanacağı düzenleme dışı kalmış olacak. Kararın basın yoluyla yayımı, kontrollü ve denetime elverişli olması bakımından önem arz etmekte. Bu da son derece olumlu bir katkı olarak değerlendirilmelidir. Üçüncü fıkradaki değişiklik talebimizde, kişilik hakları ihlal edilenlerin yakınları için de talep hakkı tanınması, yine, tasarının 56 NCI maddesindeki düzenlemeye paralel bir düzenleme olacaktır. Bunun da kabul edileceğini umuyor, hepinize saygılar sunuyorum. MHP sıralarından alkışlar. Başkan teşekkür ediyorum Sayın Işık. Üçüncü yoklama. MHP sıralarından bir grup milletvekili ayağa kalktı. Oktay Vural, İzmir, Sayın Başkan, yoklama talep ediyoruz. Başkan Sayın Bal, Sayın Vural, Sayın Enöz, Sayın Durmuş, Sayın Ural, Sayın Torlak, Sayın Çelik, Sayın Korkmaz, Sayın Özkan, Sayın Asil, Sayın Bal, Sayın Tankut, Sayın Yunusoğlu, Sayın Işık, Sayın Varlı, Sayın Paksoy, Sayın Akcan, Sayın Kumcuoğlu, Sayın Bukan, Sayın Çalış, Sayın Uzunırmak. Evet, yoklama için 3 dakika süre veriyorum ve yoklamayı başlatıyorum. Elektronik cihazla yoklama yapıldı. Başkan Sayın Milletvekilleri, toplantı yeter sayısı vardır. 8. Kanun tasarı ve teklifleri ile KOMİSYONLARDAN. Gelen diğer işler, devam. A. Kanun tasarı ve TEKLİFLERİ, devam. 2. Türk Borçlar Kanunu tasarısı ve Adalet Komisyonu raporu, 1/499 S, sayısı, 321, devam. Başkan Sayın Bal ve arkadaşlarının önergesini oylarınıza sunuyorum, kabul edenler. Kabul etmeyenler. Önerge kabul edilmemiştir. Madde 58'i oylarınıza sunuyorum, kabul edenler. Kabul etmeyenler. Kabul edilmiştir.